İlkokul.
Çok susadım ya. Bir su içeyim. Hadi sen de gel.
3.
Hayır oğlum.
Ne oldu baba ya?
Oğlum sen oruçlu değil misin?
Evet.
Sen Allah rızası için oruç tutmuyor musun?
Tuttum.
Tamam mı? Niye su içiyorsun oğlum?
Su içince bozuluyor mu?
Daha saat daha 12.30. Su içince tabii bozuluyor oğlum. Şimdi tövbe de bakayım.
Tövbe. Ama içmedim ki baba.
Tamam içmedin ama bir de öyle bir şey deneme. Şeytana uyma, tamam mı? Bir daha yapmayacağın söz ver.
Söz.
Aslan oğlum gel bakayım oraya.
Hadi baba. Git uyuyacağım artık.
Tamam.
Ortaokul.
Susadım ya. Saat kaç ya? Babam görmeden en iyisi şu orucumu bozayım.
3. 3.
Hayır oğlum.
Ne oldu baba ya?
Ya sen ne yapıyorsun ya? Seni geçen sefer de uyardım.
Ya baba dayanamıyorum ya.
Dayanamayacaksın, tutmayacaksın. Bak Allah rızası için sen tutuyorsun. Tutamayacaksan tutmayacaksın. Uyanma o zaman sahura. Bir daha bu suyu içmeyeceksin bak.
Tamam.
Annene de söylüyorum. Artık o sürahiyi oradan kaldıracak. <laughs> Bu kadar.
Lise.
Öf, bu ne ya? Zaten sahura kalkıyoruz, yatma şeklime bak. Şu babam görmeden şu orucumu bozayım ya.
3.
Bu sefer de yakalanmak istemiyorum ya.
Ulan var ya, yeter lan. Kaç senedir oldu. Sen de şu derde yaşar lan. Yeter oğlum. Tutmayacaksan yapma.
Ya baba.
Tutamıyorsun yapma. Yapma o zaman. Yapma. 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 Yapma o zaman.
Ya baba bir su içtik ya. İçecektik.
Lan bak yat şuraya bak, benim sinirimi bozma bak. Benim sinirimi bozma.
Tamam ya hadi git uyu ya.
Ya git hadi. Bu suyu da işini görmeyeceğim bak. O yatağı da sen toplayacaksın. Anan toplamayacak.
Huysuz yaşlı.
Sen ne dedin? Ne dedin? Ha?
Baba bak. Orucunu bozuyorsun böyle, yapma.
Tamam oğlum.
Böyle oruç tutulmaz.
İçeyim bari.
Ulan seni var ya. Ver lan şunu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı kardeşlerim. Bu videonun serisini gelmesini istiyorsanız
Merhaba.
Tabii arkadaşlar, onlar da bayağı bir kameralık yaptı.
Merhaba.
Neyse, bu videoya güzel bir like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
Merhabalar.
Sizleri çok seviyorum, bay bay. Onları videoda döveceğim.